Arkadaşlar merhabalar. Önüme bir mesaj düştü bugünlere. İşte Naga yayınlamış. Naga nedir derseniz Jiu-Jitsu turnuvaları düzenleyen bir organizasyon diyelim. Şey demiş işte bundan sonra cisgender kadınlar, yani kadın olarak doğup kadın olarak hayatını idame ettiren. Ya kadınlar işte, bildiğin kadınlar ya. Kendi içlerinde dövüşecekler. Trans bayanlar artık erkeklerle dövüşmek zorundalar gibisinden böyle bir şey yapmışlar. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Ne alaka değil mi? Yani zaten öyle olması de- gerekli değil mi falan diye düşünebilirsiniz. Şimdi şöyle arkadaşlar, Batı'da çok ilginç bir şey var, tamam mı? Yani burada özellikle hani bana bazen diyorsunuz ya woke nedir falan hocam gibi. Mesela Kanada bildiğin iyice woke olmuş, cılkı çıkmış bir ülke. Böyle özellikle cılkı iyice çıkan yerlerde, Amerika'nın da belki bazı yerlerinde şu halimle bak, şu halimle, tamam mı? Erkek kıllı mıllı kaslı falan. Ben gidiyorum diyorum ki ben artık kendimi kadın hissediyorum. Ben kadınım. Gideceğim şimdi kadınların turnuvalarına katılacağım. Kadınlarla ağırlık kaldıracağım. Onları da M M A maçlarında döveceğim falan. <laughs> Jiu-jitsu maçlarında döveceğim. Eyvallah diyorlar ya. <laughs> Yani bunun örnekleri var, şaşırırsınız. İnternette falan bakın. Bildiğin o adama bakıyorsun, adam ya. Bildiğin adam. Saçını uzatmış bir tek. Giriyor, yüzme rekorları kırıyor. Giriyor, ağırlık kaldırma rekorları kırıyor falan filan böyle. İnanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz. Neden? Aman kalpleri kırılmasın transların. Aman. Aman kimsenin kalbi kırılmasın kardeşim. Kimse yeter kalbi kırılmasın, yapmayın. Falan saçma sapan şeyler arkadaşlar. Yani bana diyorsunuz ya işte Amerika'da yaşamanın Türkiye'de yaşamaktan farkı falan. Al, önemli farklarından bir tanesi. Yani bu da insanı uyuz edecek şeylerden bir tanesi gerçekten bu arkadaşlar. Bakın Türkiye'de bizim ciddi sorunlarımız var, tamam mı? Yani işte bu mülteciler var, ekonomik durum var, insan hakları var, şuydu buydu falan filan böyle mafya. Yani bunlar hakkında tamam herkesin farklı görüşleri olabilir. Bu durumlar ne kadar ciddi, sizin bunun hakkında ne olmasını istersiniz. Bak bunlara ben girmiyorum ama bunlar hakikaten ciddi sorunlar, tamam mı? Batı dünyasında şöyle bir şey var. First world problems diyorlar bunlara. Yani artık adamların derdi kalmamış. Saçma sapan şeyler üzerine dertleniyorlar. Hakikaten o durumlardan bir tanesi yani. İnanılmaz arkadaşlar. Kadınlar bakın, şey kadınlar demişim. Adamlar gidiyorlar cinsiyet değiştiriyorlar. Tamam eyvallah, yani o şekilde mi yaşayacaksın hayatını? Tamam anladık ama sen belli bir yaşa gelmişsin. Fallon Fox'a bakın mesela. Ya adam kaç yaşına kadar artık yani ergenliği falan geçtiğim yirmi küsur yaşına gelmiş yanlış hatırlamıyorsam. Kadın oluyor. Oğlum vücudun senin de- gelişmiş zaten. Bu kemik yapısı, kemik yoğunluğuydu. Senin kas yapın falan belli bir şeye göre de- gelişmiş. Sen istediğin kadar ondan sonra kadınlık hormon al bilmem ne. Ben kadınım diye geç sonra testosteronun azalsın yetmez abi. Zaten Fallon Fox girdi iki, iki kişinin M M A maçlarına. Çünkü kadınlara karşı M M A maçlarına çıkıyor. İki kişinin arkadaşlar ya kafası, kafatasını falan kırdı yani, sakatladı böyle hayvan gibi dövdü yani kadını. Düşünsene ya. Ben şu halimle gideceğim. Ne testosteronu kessem benden.
Ondan sonra ben gideyim jiu-jitsu kadın beni yensin. Kolay mı la öyle? Ya bakın şey falan inanılmaz arkadaşlar ya. Burada böyle şeyler var. E, röportaj falan yapıyorlar sokaklarda. Böyle şişko şişko kadınlara soruyorlar. Böyle diyorlar ya sen aa, şey hakkında erkeklerin de kadınların denk olduğuna inanıyor musun sporda? Evet tabii ki diyor. Evet tabii ki diyor. Şey yani kadınla erkek aslında aa, eşit şartlarda birbirleriyle turnuva, şey, turnuva esasında falan birbirine karşı mücadele edebilir. Niye? Falan filan böyle. Düşünsenize ya LeBron James gidecek W N B A'ye falan katılacak. Ne kadar saçma bir şey. Kadınlar bunu böyle ciddi ciddi anlatıyorlar sokakta böyle röportajlarda. Evet normal ya falan filan böyle. Ne normal lan? Diyor şey falan diyor. Mesela bir röportaj izle-, izlediğim genelde. Diyor ya şimdi ne diyor Serena Williams mesela diyor erkeklere de göre e, onlar tenis oyununda onu yenebilir falan. Kadın hiç merak edip araştırmamış bile. Serena Williams zaten onu denedi. İlk iki yüzde bile olmayan tenisçinin biriyle maça çıktı. Rezil oldu yani. Sonra da şikayet etti. Bu ne ya dedi. Ben böyle maça bir daha çıkmak istemiyorum dedi. Ben kadınım dedi. Kadınlara karşı maça çıkmak istiyorum. Yani ama işte burada artık bir ajanda mı var? Bunu Ruslar, Çinler falan mı yapıyor böyle? Bunları e, kafalarına zaten dertleri olmadığı için saçma sapan problemler sokup da birbirlerine falan mı düşürmeye çalışıyorlar yani? Her şeye inanırım. Çünkü gerçekten bunu ciddi ciddi konuşuyorlar ya. Düşünsenize Anadolu'da bir adama soracaksın abi kadın nedir? E, yani ulan şeyi varsa şusu varsa kadındır kardeşim ne diyorsun sen? Yani <laughs> süt veriyorsa doğum yapıyorsa diyecek adam sana. Öyle zaten ama. Çünkü şey burada falan soruyorlar kadın nedir diye soruyorlar, adam cevap veremiyor. Aa, şey aa, ne istersen odur, ne olması istersen saçma sapan şeyler ya. Ne olmaz arkadaşlar, millet kafayı yemiş. Ve yani bizi etkileyen, biz atlet olduğumuz için bizi etkileyen tarafı şu. Bir insan şey gelecek, ben artık kendimi kadın hissediyorum diyecek, gidecek kadınlara karşı dövüşecek falan filan. Yani saçmalığın daniskası. Bir de bunun hakkında konuşuyorlar, tartışıyorlar falan filan. Yani inanılmaz arkadaşlar ya. Bakın bak geçenlerde benim bir video paylaşmıştım, hatırlıyorsunuz. L G B T adamlarla güreşmek diye. Yani kardeşim mikroya baktığın zaman, tek tek adama baktığın zaman ne yani illa gidip bu adamları sıkıştıracağım da ben bullyleyeceğim de ne kadar aşağılıkça bir şey. Bırak isteyen istediği gibi hayatını yaşasın, tamam mı? Ama ben şuna inanıyorum. Bakın dünyada genel olarak batıdan başlayacak şekilde bir cinsiyetsizleştirme olayı var ya. Var. Bak var. Uğraşıyorlar yani. Gidin istatistiklere bakın. Ya insanları böyle e, trans olmaya, gay olmaya, hatta cinsiyetsiz olmaya özendirme bir manevrası var şu anda. İnanılmaz. Bakın Disney bir sürü filmler yapıyor. Çakılıyor daha sonra ama inadına yapmaya devam ediyorlar bu filmleri. Nedir? Çocuklara böyle öğretmeye çalışıyorlar. Ya aslında erkek kadın gerçek değil, sen doğuştan onu seçiyorsun falan filan gibi. Düşünsenize ne kadar saçma bir şey ama siz bunu te- Türkiye'de daha hissetmiyorsunuz ama uğraşıyorlar bayağı.
Bakın şey falan yapıyorsunuz. Aa, gö- görüyorsunuz. İnternette şeyde okullarda falan böyle çocukların kitaplarına böyle yavaş yavaş sokmaya çalışıyorlar. Ya aslında erkekti ama kendi kadın gibi hissediyordu falan filan böyle çocuk kitaplarına sokuyor. Bak çocuk kafası ermez, tamam mı? Etkilenir. Yani biz şunu sık sık diyoruz kardeşim, yani gay adamların üstüne gitmeyin yani o adam orada gay oluyor diye otomatikman başkasına gay yapmaz falan diyoruz ama bu böyle bir politik dava olduğu zaman o zaman oluyor işte. Çünkü istatistiklere bakıyorsunuz. Ne kadar saçma bir şey. İstatistiklere bakıyorsunuz böyle ilk eski e, yaşam şartlarındaki gay olanlara bakıyorsunuz. Sonra birden böyle bir aşırı bir artış var. Yani tamam e, şey olabilir. Bazı insanlar kendilerini daha çok daha rahat ifade ediyorlar. Şöyle ufak bir artış vardır. Yok abi, inanılmaz bir artış var. TikTok'a bir bakıyorsunuz Batı'da. Herkes böyle ben erkek değilim, ben kadın değilim. Ben işte ben şu neyim? Ben e, uzay bilmem nesiyim falan filan böyle. Ben köpekgen erkeğim falan filan böyle. Ben işte bilmem ne seksüelim falan uyduruyorlar bir taraflarından bir şeyler. Bunun videosunu falan çekiyorlar. Kendilerine bayrak falan yapıyorlar. Benim pronounlarım he, she değil. Benim pronounum ze, zör falan filan böyle saçma sapan arkadaşlar. Millet kafayı yemiş. Şimdi ben bunu neden açıyorum konusu biliyor musunuz? Bakın benim L G B T'ler hakkında görüşlerimi biliyorsunuz. Size dedim. Öğrencilerim var. Çok da severim. Um, arkadaşlarım da var. Yine çok severim. Takılırım da beraber. Ve hatta ya yakın çevremde yani kan bağı olan insanların da içerisinde böyle olan insanlar var. Ona rağmen arkadaşlar ben şeyin karşısındayım yani. Cinsiyetsizleştirme manevrasının şu anda dünyadaki olayın yüzde yüz karşısındayım. Bu insanlığın e, zararına olacak bir şey yani. Ne demek ya insanları cinsiyetsizleştirmek falan böyle. Adam diyecek ki ben kendimi bugün erkek gibi hissediyorum. Yarın kadın ama yarın yine erkek. Ondan sonra bakıyorsunuz bunu diyen adamların hepsi ya işte ruh hastalığı olduğu ortaya çıkıyor. Gidiyorlar daha sonra işte birilerine, özellikle çocuklara çocuklara çok dadanıyorlar. Gidiyorlar böyle erkekler, sakallı erkekler falan böyle kadın kostümü falan giyiyorlar. Çocuklar neymiş, hikaye okuyacakmış. Hikaye okuyacak adam mı kalmadı ya okullarda? Ne kadar saçma bir şey. Bunlara falan yaptırıyorlar ve işin kötüsü de şu an az önce bahsettim ya, mesela okullar işte böyle Disney falan gibi böyle büyük e, film üreticileri veya başka üreticiler vesaire bu konuya çakmalarına rağmen, para kazanamamalarına rağmen inadına devam ediyorlar üretim yapmaya. İnadına üretim yapmaya devam ediyorlar ki etkilesinler çocukları falan böyle o kafalarına soksunlar o olayı. Bakın bazı okullarda ya çocuğu gönderiyor, tamam mı? Oğlunu mesela kızını gönderiyor okula. Mesela kızı ben artık erkeğim diyormuş okulda. Öğretmen de zorluyormuş. Herkes buna erkek gibi davranmak zorundasınız diye. Ama annene babana söylemeyeceksin. Böyle çocuk okula gidiyor. Annesi babası daha sonra öğreniyor. Diyor benim oğlum ben böyle okulda okumasını istemiyorum diyor. Şey yapıyorlar yani, seni cezalandırıyorlar. Veya sen diyorsun ki ben okulda göndermeyeceğim artık, kendim eğiteceğim evde. Ona da ekstra vergi vermek zorundasın falan filan yani. İnanılmaz. Anne babanın çocuğuna nasıl eğitim verilmesi gerektiği konusundaki hakkını elinden alıyorlar.
Sırf böyle bu saçma sapan bu e, L G B T şeylerini çocuğa öğretebilmek için falan. Yani ve bakın şey falan diyeceksiniz belki. Ya komplo teorisi üretiyor falan. Yok abi, TikTok'a falan bakın. Böyle baya erkek mi kadın mı bu belli olmayan e, oldu, e, kadın mı erkek mi belli ol, e, olmayan böyle insanlar gidiyorlar. Ben işte şunu yapacağım, bana para yollayın, çocukların kitaplarını değiştireceğim falan diye videolar çekiyorlar. Böyle ruh hastası, böyle acayip acayip adamlar, böyle er, erkek giymiş böyle kadın kıyafetini falan filan. Sizin anneniz babanız böyle gözlerini açarak konuşuyor. Sizin anneniz babanız sizi kabul etmiyor mu diyor. Ben kabul ediyorum diyor. Bundan senin anneniz babanız benim. Benimle konuşun falan filan. İnanılmaz arkadaşlar, bakın ya. Bu gerçekten de dünyada bir cinsiyetsizleştirme olayı falan şeysi var. Bakın. Ve bunun bence böyle bayağı kasıtlı olarak e, ortaya atıldı da gayet belli. Bana siz falan şey diyebilirsiniz. Ya iyi de ne yani şimdi normal L G B T adam ne olacak? Normal trans insanlar ne olacak? Allah yardımcıları olsun. Ben kesinlikle onları yadırgamam. Yani yarın bir gün bir mesela bir e, trans bayan karşıma gelirse ben bayan olarak hayatımı yaşamak istiyorum derse onu bozmam. Sen erkeksin ne demek falan demem. Saygı gösteririm gayet de. E, ama şöyle bir şey var. Mesela Tayland'a falan gidiyorsunuz. Oradaki e, şeyler falan var. Mesela ladyboylar falan var. Soruyorsun sen nesin? Kadın mısın erkek misin? Ben ladyboy'um diyor mesela. Ben transım diyor. Trans mısın bilmem ne misin? Hayatını o şekilde yaşayacak mısın? Tabii ki yaşa yani. Kimse senin elinden hayatını yaşama yet- şeyini hakkını alamaması lazım. Normal şartlar altında vesaire ama işte bu politikalaşıyor sonra bir yerden sonra bir manevralaşıyor yani. Dünyada şu anda var yani. O yüzden Türkiye'de insanlar bu cinsiyetsizleştirme politikasından falan şikayet ederken bakın benim genelde modern bir insan olduğumu biliyorsunuz. Ama var. Bu olay hakikaten var ve önüne geçmesi lazım. Çünkü Türkiye'de şey var böyle. Yani hükümete karşı çıkacağım ya. Batı'da yani hükümeti sevmediği ne varsa illa savunacağım. Bir tarafçılık. Bak bu yanlış bir şey. Aa, dediği her şey illa otomatikman karşı çıkmam lazım. Böyle kafamda argüman üretmem lazım haklı çıkmak için falan. Bunlar yanlış şeyler. Yapılmaması lazım. Yani bazı şeyde insanın artık beynini kullanmasını öğrenmesi lazım. Ne doğrudur ne yanlıştır. Bu yanlış bir şey. Ufacık çocuklara şey kitaphanelerine falan gidiyorsunuz. Orada böyle ben erkeğim ama işte erkek işte nasıl şey yapması lazım falan, şimdi konuşturmayın beni. Onu anlatıyor kitapta falan. Ya saçma sapan şeyler arkadaşlar ya. Ne kadar insan ahlak falan kalmamış. Ve özellikle bu dünyada işte artık derdi kalmamış ülkeler bu tarz şeylerle dertleniyorlar ve bence dış güçlerin de şeyiyle falan böyle sosyal medya, tamam mı? Kendi komünitelerine böyle zarar e, ya bunların komünitelerine zarar vermeye çalışıyorlar bence. E, bunlardan etkileniyorlar. Ama bizim gibi ülkelerde böyle hala gelişmekte olan ülkelerde, ciddi problemleri olan ülkelerde böyle modernleşmek olan çok batı hayranı insanlara bakıyor bunlara, diyor ki ben de bunu hemen ülkeye getireyim. Hemen ülkede savunayım bunu. Moduna giriyorlar. Bizim hala erkeğimiz erkek gibi, kadınımız hala kadın gibi. Genel hatlarıyla yani. Aa, bu arada ben bunu böyle şey demek istemiyorum. Erkeklerin erkek gibi olacak falan. Yok yok, hani erkek diye bir kavram hala bizde var. Bakın burada kadın nedir? Ka- ucu açık yani.
Anlıyor musunuz? Kadını açıklayamıyorlar. Bak ondan bahsediyorum. Ben ekstrem bir şeyden bahsediyorum ben. Şey falan demiyorum yani. Kadın dediğin kadın gibi olacak. Erkeğin ayaklarını yıkayacak. Ondan bahsetmiyorum. Kadın ne isterse yapar abi. Sana ne? Ama kadının ne olduğunu açıklayamayacak kadar bir ortam varsa o artık o yani erkek erkektir, kadın da kadındır dediğin zaman insanlar sinirleniyorsa o işin sonu yaş. Atletler için ise yani saçmalık. Eğer olur da Türkiye'ye falan böyle bir şey gelirse izin vermeyin arkadaşlar. Erkekler erkekler turnuvaya çıkar. Kadınlarla kadınlarla turnuvaya çıkar. Bu kadar basit. Trans isen de çok üzgünüm, Allah yardımcı olsun. Ne kadar zor bir hayat. Haklısın, haksızlık iç çekiyorsun belki bir aşamada ama bir taraftan da maalesef abi sen gidip kadın dövemezsin yani. Yani doğuştan kadın olan kadını dövemezsin. Onların turnuvalarına katılamazsın. Gidip onların rekorlarını kıramazsın. Bakın burada ka- kadınların rekorları çatır çatır kırılıyor. Feministler nerede yani? <laughs> Niye karşı çıkmıyorlar? Ulan kadın biz kimliğini kurabilmek için böyle bu kadar uğraştık. Niye karşı çıkıp böyle eleştirmiyorlar? İlginç bir ajanda var ama bilmiyorum yani arkadaşlar, sizinle öyle paylaşmak istedim ya. Burada olan bir şeyi size bilgilendirmek istedim. Bu da yarın öbür gün Türkiye'ye düşer. Düştüğü zaman da en azından aklınızda bulunsun. Lütfen yani saygımız var, eyvallah. Bir erkek bir daha sonra işte belli bilmiyorum bozukluklar yaşadıysa kadın olarak hayatına devam edecekse etsin. Ee, idmanını da yapar. Karışmam hiç. Kimseye de aşağılamam ama turnuvaya katılamazsın abi. Er, erkek doğumlu olarak birisi olan birisi olarak gidip de kadınları dövemezsin. Oralarını buralarını kıramazsın. Onların rekorlarını kıramazsın. Yani kusura bakmasınlar. Kadınlar kendi kimliklerini kurabilmek için ne kadar uğraştılar. Başarılı olabilmek için, çalışabilmek için vesaire. Onların haklarının elinden alınması kadar kötü bir şey olmazdı diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz ve garip geliyor mu nasıl? Türkiye'de ne kadar ciddi sorunlarınız var değil mi? Adam burada şey diyor ya. Kadın nedir? Aha, bunun açıklaması olmaz. Kadınlar ne açıklama isterlerse o falan böyle. Bunları konuşuyorlar ya. Trans erkekler çocukların şeylerinin yanındayken böyle şey, pardon trans bayanlar şeyleri ortada böyle sallanırken gidip e, çocukların yanında böyle tuvalete gidebilsin mi falan filan diye. Bunları konuşuyorlar yani adamlar. Bilmiyorum abi ya, bana ters geliyor. Yani biraz uzun oldu video ama bakalım. Neyse zaten genelde ben bir şey dediğim zaman böyle ne zaman ucundan politik bir şey ama biraz da sağ tarafa dokunacak bir şey dediğim zaman hemen böyle insanlar takibi bırakıyor. Burada en çok woke'lar daha tehlikeli. Onlar seni böyle canını alana kadar durmuyorlar yani. Sana online saldırılar, trollemeler gelsinler yani şeye kadar yolları var da. <laughs> Buradan da bakalım bir üye kaybederim. Artık bir troll, yeni bir troll ordusu gelir saldırır herhalde. Bakalım göreceğiz. otuz kişilik takipçim olsa bile. Neyse arkadaşlar, video düşündüğümden biraz uzun oldu. Ee, ama dediğim gibi böyle şeylere izin vermemek lazım arkadaşlar. Benim görüşüm bu. Bilmiyorum, siz de bana yorumlarınıza bahsedersiniz. Şaşırtıcı geldi mi veya siz ne düşünüyorsunuz bu konuda vesaire. Görüşmek üzere arkadaşlar bir dahaki videoda. Lütfen like atmayı, mesaj atmayı falan unutmayın. Katıl butonuna basarsanız da sevinirim. Teşekkürler. İyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay.